Saniye durur musun? Tamam tamam bak bek. Bir bekle bir bak bekle.
Nasıl?
Bir dakika Ceren, şu kuşların karnını doyuralım az.
Ay tipe bak.
Ekmekleri bitirdiler. Bisküviye geçiş yaptık. Ne oldu? Hayvanlara bisküvi yetiştiremiyorduk. Çok at da Ceren karınları doysun bari.
Dur şu soldakiler yiyemiyor hiç.
Akıllı olsunlar onlar da.
Ya şu soldakiler.
Kızım hadi.
Ver bu sağdakilere.
Ver bana, ben atayım bak.
Şu kenardakiler mazlum. Çık biraz.